Everybody fucking jump!
Karakterli Oyun kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlere Minecraft'ta Minecraft'ta nasıl harita yüklendiğini göstereceğim. İlk olarak yüzde Eyüp yüzdeye giriyoruz. Yapayım sizle beraber. Şuradan geri gideyim, geri gideyim. Evet arkadaşlar, yüzde Eyüp yüzdeye giriyoruz. Sizde nokta Minecraft'ın ünlüsü olması lazım. Yoksa da zaten nokta Minecraft'a giriyoruz. Saves. Buraya dur. Şunu ben yapmıştım. Daha demin daha deminki videom olmadı. Burada Sky yani oldu. Şunu buraya atıyorum arkadaşlar. Şunu sileyim. Haritanız, yüklediğiniz haritayı burada çift tıkla açıyoruz ve içindeki bunu tıklıyoruz. Böyle data, dim, play data, dim bir, dim olan harita şey harita klasör doğrudur. Onu save klasörü save klasörüne atıyoruz.
Bugün bir yıkanayım anne.
Minecraft'a bakıyoruz. Neymiş? T-line runner. Gördüğünüz gibi gelmiş. Ama bunu böyle çıkardığımızda şunu da böyle cancel single player geldiğimizde yok. Ama bunu bir daha attığımızda hop
Nasıl geçeyim anne? İnce
geliyor. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like, like atmayı unutmayın. Görüşmek